Merhaba değerli dostlar. 6 Nisan haftasındayız. Nitel araştırma dersimiz devam ediyor ve bu hafta gözlem konusunu konuşacağız. Birinci dersimizde her zaman yapmış olduğumuz gibi ders içeriğini bir hatırlayalım. Ardından da gözlemi konuşmaya başlayalım değerli dostlar. Şimdi ders içeriğimizde bildiğiniz gibi bugün biraz önce de söylemiştim 6 Nisan. 6 Nisan'da görmüş olduğunuz gibi gözlemi konuşacağız. Gözlemin içeriği veya çeşitlerini. Daha sonra gözlem formunun nasıl oluşturulduğunu konuşacağız ve gözlem kısmını nasıl yazılacağını konuşacağız sevgili dostlar. Bu şeyde bir de biliyorsunuz sizinle paylaşmadığımız bir dersimiz daha oluyor. O dersimizde de gözlem kullanmış, veri toplama aracı olarak gözlemi kullanmış makaleleri inceliyoruz. Yani makale kritiği yapıyoruz sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlarımıza gelecek hafta doküman incelemesini işleyeceğimizi ifade edelim. Doküman incelemesini gelecek hafta işleyeceğiz ve gelecek hafta artık çalışma için veri toplama sürecinin başlaması diyor. Bu kapsamda özellikle görüşme sorularınızı bana kontrol etmenizi tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlarım. Mümkün olduğunca sizler eğer yapacağınız çalışmada ve özellikle görüşme kullanmanızı tavsiye etmiştim biliyorsunuz. Bu görüşmeyi mümkün olduğunca eğer bana hafta arasında olabilir, mail yoluyla ulaştırırsanız görüşme sorularınızı daha doğrusu ben de sizlere görüşme sorularınızı onaylayarak yavaş yavaş sahaya indirebilirim sevgili dostlarım. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Evet, bunu söyledikten sonra o zaman şeyimizi açarak söyleyeyim, slaytımızı açarak gözlem konusunu konuşmaya başlayalım sevgili dostlarım. Şimdi gözlem biliyorsunuz, şu şekilde yapmam gerekirse en genel tabiriyle şöyle söyleyebiliriz. Bu söylemlerin eylemde olup olmadığını anlamak amacıyla gözlem veri toplama aracını kullanabiliriz. Yani nitel araştırmalarda kullanılan veri toplama araçlarından bir tanesidir. Geçen hafta biliyorsunuz görüşmeyi tanıttık. Bu hafta da gözlemi sizlere tanıtıyoruz. Görüşme kullanabileceğinizi ifade ettik sevgili arkadaşlarım kendi çalışmanızda. Görüşme sorularında biraz önce söylemiş olduğum gibi yavaş yavaş oluşturduysanız bana onaylattırmak için gönderebilirsiniz. Gözlem bir diğeri. Biz belki gözlem kullanmayacağız çünkü uzun soluklu olabilir bizim çalışmamızda. Eğer kullanacaksanız sıkıntı değil. Nasıl kullanılacağına ilişkin bu hafta o zaman ben sizlere deneyimlerimi paylaşayım. Siz de ona göre gerekirse bir gözlem formu oluşturup yine bana kontrole getirebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi söylemlerin eylemde olup olmadığını anlamak amacıyla yapılacağını ifade ettim. Yani daha çok özellikle görüşme kullanan kişiler Acaba o görüşmede katılımcıların söylemiş olduğu ifadelerin doğru olup olmadığını test etmek istiyorlar bir bakıma ya da görmek istiyorlar. Dolayısıyla bu amaçla bir gözlem yapılabiliyor. Veyahut da özellikle etnografyada konuşmuştuk biliyorsunuz. Etnografya gibi böyle araştırmacının doğrudan katılacağı bir atmosferde ya da bir araştırmada gözlem kullanılabiliyor sevgili dostlarım. Dolayısıyla gözlemi sizler biz ilk haftalarda demiştik ki nitel araştırmanın felsefelerinden ya da nitel araştırmanın paradigmasının içerisinde araştırmacının doğal ortamda olması gerekir demiştik. İşte gözlem tam buna imkan veren bir veri toplama aracıdır sevgili arkadaşlarım. Yani araştırmacı doğal ortamında olur. Bunu ister katılarak isterse pasif bir şekilde, yani ister aktif bir şekilde ister pasif bir şekilde bu gözlemi yapabilir sevgili arkadaşlarım. Bu kapsamda yapılandırılmış, yarı yapılandırılmış ve yapılandırılmamış şeklinde görebilirsiniz gözlemleri literatürde. Yani iki tür gözlem olduğunu ifade ediyor. Yani ben bu slaytta iki tür olduğunu söyleyeceğim ama birçok gözlem türünü ifade eden farklı farklı söylemler var ama hepsi aynı kapıya çıkıyor. Biz bu geçen hafta konuşmuş olduğumuz gibi görüşmede yapılandırılmış, yarı yapılandırılmış ve yapılandırılmamış görüşmeyi konuşmuştuk. Aynı formatta yapılandırılmış, yarı yapılandırılmamış, yarı yapılandırılmış ve yapılandırılmamış gözlem olduğunu söyleyelim. Üç format olduğunu söyleyelim. Mantık yine aynı, görüşmeyle aynı, gözlemde de aynı. Görüşme formu gibi gözlem formu da oluşturulduğu ve neyi gözlemleyeceğimiz, hangi gözlem formunun üzerinde hangi maddeleri gözlemleyeceğimiz net bir şekilde ortadaysa buna yapılandırılmış diyebiliriz. Yarı yapılandırılmış dediğimiz gibi hani görüşmede de öyle söylemiştik. Esnek bir yapısı vardı ve sorular çıkartılabiliyor ve eklenebiliyordu ya da maddeler çıkartılabiliyor ve eklenebiliyordu. Aynı durum burada da söz konusu. Yapılandırılmamış da ise herhangi bir gözlem formu kullanmayacağımızı o anlık duruma göre hareket edeceğimizi ifade etmiştik. Özellikle etnografi çalışmalarında demiştik ki araştırmacı tamamen kültürü analiz ederken o ortamda olacağı için gözlem formunun tutması sıkıntılı olabilir. Dolayısıyla burada yapılandırılmamış bir gözlem kullanılabilir diye ifade etmiştik sevgili dostlarım. Katılımcı gözlem ve katılımcı olmayan gözlem veya katılımsız gözlem diye ifade edenler var bunu. Katılımcı gözlem veya katılımcı olmayan gözlem diye. Burada da biraz önce de ifade etmiş olduğum gibi araştırmacı gerçekten de gözlemci formatında değil de o bulunduğu ortamdaki kişilerle aynı havayı teneffüs ediyor, aynı şeyleri yaşıyor ise aslında katılımcı gözlem demektir. Yani bir kültürü analiz ederken o çevrede yaşıyor ise, herhangi bir şekilde farklı bir eylem veya davranış içerisinde bulunmuyor ise, aynen onlar gibi yaşamaya çalışıyor ise veya bir sınıf ortamında öğrencilerle birlikte derse giriyor, öğrencilerle birlikte dersten çıkıyor, aynen bir öğrenci gibi davranabiliyorsa veya bir öğretmenler odasında aynen bir öğretmen gibi davranabiliyorsa veya bir hastane ortamında işte Hemşireler gibi işte araştırmacı kimliğinde hastaları kontrol edebiliyorsa, dolayısıyla bu katılımcı bir gözlemdir. Fakat katılımsız ya da katılımcı olmayan gözlem ise sınıf ortamında arkada oturup sadece notlarını tutan, gözlem formunu doldurmaya çalışan, tabiri caizse etliye sütlüye karışmayan bir format sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla katılımcı gözlem ve katılımsız gözlem şeklinde de söyleyebilirsiniz gözleminizin çeşidini sevgili dostlarım. Daha çok literatürde bu iki yapı kullanılıyor. Yapılandırılmış, yarı yapılandırılmış ve yapılandırılmamış birisini seçmeniz bekleniyor. Ve özellikle dediğim gibi görüşmede yarı yapılandırılmış görüşmeyi daha çok kullanıyoruz. Eğer sizin gözlem formunuzun tam olarak yapılandırılmadığını düşünüyorsanız yarı yapılandırılmış gözlem formu kullandım diyebilirsiniz. Ama bakın aracımız, veri toplama aracımız gözlem. Görüşmede de ifade etmiştim. Veri toplama aracımız görüşmeydi. Veri toplama aracımız görüşme formu değildi. Aynen burada da veri toplama aracımız gözlem, veri toplama aracımız gözlem formu değil. Gözlem formu o gözlemin ölçülmesinde yardımcı olan bir alet diyelim ya da bir araç diyelim yine. Tam olarak veriyi toplamak için kullandığımız veri toplama aracının adına biz gözlem, aracına ise gözlem formu diyelim. Öyle söyleyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şunu söylemiştik, doğal ortamda olma ve o ortama ayak uydurma. Bu biliyorsunuz post pozitivizmin ya da yorumlayıcı paradigmanın şeyiydi, neydi? Özelliğiydi. Yani nitel araştırmayı nicel araştırmadan ayıran belki de bir özellikti. Araştırmacı doğal ortamda bulunabiliyordu. Bunu belki bir subjektiflik gibi görebiliriz ama insanların bakış açılarını, algılarını, inançlarını, davranışlarını inceleyen nitel araştırma bence bunu artı bir özellik olarak sunuyor bize ve araştırmacının doğal ortamda bulunması o olayı iyi gözlemlemesi açısından, gözlemlerini veri olarak iyi toplaması açısından önemli. Ama tabii ki dediğim gibi özellikle etnografi çalışmalarını yapacaksanız eğer buna dikkat edin lütfen. O ortama ayak uydurmaya çalışmamız gerekiyor. Eğer o ortamda fazlalık olduğumuz ve hissedilirse veyahut da müdahale edersek, sen niye böyle davranıyorsun, sen niye şöyle yapıyorsun, sen niye böyle yapıyorsun tarzında böyle çıkışlarımız olursa o katılımcı dediğimiz kişilere, bu durumda o gözlem gerçekten de ne olmaz? Doğal ortama duyarlı olmaz. Doğal ortama duyarlılık der özellikle bunu bazı kitaplar. Dolayısıyla burada bir duyarlı bir durum söz konusu olmaz. Yani gerçeğinden sapan yapmacık bir durum söz konusu olur. O yüzden bunlara mümkün mertebe dikkat ediyoruz sevgili dostlarım. Gözlenen kişilerle uzun süreli etkileşim. Uzun süreli etkileşimi ilerleyen haftada geçerlilik güvenlikte inandırıcılığın altında, yani iç geçerliliği artıran bir unsur olarak söyleyeceğiz. Dolayısıyla eğer siz gözleyeceğiniz kişilerin hazır olmadığını hissederseniz gözlem yapmanızın bir anlamı yok. Ya aslında veriyi kaybediyorsunuz demektir. Çünkü o gözlem yaptığınız kişiler, yani katılımcılar size gerçek verileri sunmazlar. Doğal değiller çünkü. Dolayısıyla onların size alışarak sürecin normalleşmesini sağlamanız gerekiyor. Onların size, sizin onlara alışarak o sürecin, o gözlem sürecinin normalleşmesini sağlamak gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Bu da önemli. Bunun için hocam benim sürem yok. Yapacak bir şey yok. Yani o zaman veriye zarar verirsin. Ama yani bunun için ben kaç hafta beklemeliyim? Yani sayısal bir veri de yok. Yani o seninle katılımcılar arasındaki iletişime bağlı. Eğer katılımcıyla ya da katılımcılarla senin arasındaki iletişim kuvvetli olursa belki 2 haftada olayı çözersin. Ha yani şu da önemli, yani katılımcılarla o doğal ortamda ne kadar birlikte olacaksın? Yani gün boyu ya da hafta boyu birlikte olacaksın. Belki de bir haftada, 3 günde, 4 günde zaten bu durumu halledersin ve onlar sana, sen onlara alışırsın. Ama haftada 2 saat, 3 saat bir birliktelik bence bu gözlemin ya da uzun süreli etkileşim olmayabilir gözlenen kişilerle araştırmacı arasında. Dolayısıyla bu da araştırmanın verilerine bir kötü anlamda bir damga vurabilir veya araştırmanın verilerini olumsuz etkileyebilir sevgili arkadaşlarım. O yüzden katılımcılarınızın hazır olduğunu, doğal davrandığını hissettiğiniz anda lütfen gözleme başlayınız. Bakın gözleme ne zaman başlayayım diye soranlar oluyor. Bakın bir daha cevap veriyorum. Katılımcılarınızın doğal davrandığını hissettiğiniz anda, gözleme hazır olduğunu anladığınız anda lütfen gözleme başlayınız. Bunun bir elinizde bir sayacı yok ne yazık ki. Şu saatte başlayın, şu 2 gün sonra başlayın, 3 gün sonra başlayın. Bu sizinle araştırmacıyla gözlenen kişiler arasındaki etkileşime dayalıdır. O etkileşim ne kadar artıya dönüşürse kısa sürede, siz o kadar kısa sürede gözleme başlayabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, zaten anlatmışız bakın, gözlemin net bir süresi yoktur. Sizin amacınıza göre değişir. Tabii bu gözleme, biraz önceki anlattıklarım gözleme başlangıç kısmıyla ilgiliydi. Şimdi ise gözlemin süresiyle, tamam süreciyle ilgili, sürecindeki süresiyle ilgili ya da öyle söyleyeyim. Yani sizin bir amacınız var. Bana genellikle bu soru soruluyor. Hocam ne kadar gözlem yapayım? Kaç hafta gözlem yapayım? Ya bu elimizde yine dediğim gibi bir gözlem metre diye bir şey yok bizim elimizde. Yani sen 3 hafta yap, sen 4 hafta yap, sen 2 hafta yap şeklinde bir şey söyleyemeyiz bunun için. Yani gözlem sayar mı dersiniz buna? <laughs> Gözlem ölçer mi dersiniz? Böyle bir şey yok. Dolayısıyla gözlemin net bir süresi yoktur. Sizin araştırma sorunuzu cevaplayacağınız süre aslında sizin gözleminizin süresidir. Bu süre eğer 6 haftada bu araştırma sorunuzu sizin cevapladığınızı düşünüyorsanız 6 hafta gözlem yapınız. Yok eğer ben 8 haftada bu araştırma sorumu cevaplayabildim artık, elimde dolgun veriler var diyorsanız 8 haftada da gözlem süresi. Ben 2 haftada vallahi araştırma sorumu Cevaplayacak şekilde bir gözlem yaptım diyorsanız tamam canım, 2 haftadır yani, yapacak bir şey yok. Ama siz gözlemin süresini sizin araştırma sorunuzun cevabındaki nitelik belirler. Eğer araştırma sorunuzu 3 hafta boyunca cevaplayamadığınızı düşünüyorsanız gözlem devam edecek. 4 hafta oldu cevaplayamadınız, devam edecek. 5 hafta oldu cevaplayamadınız, devam edecek. 6 hafta oldu cevaplayamadınız, devam edecek. Dolayısıyla gözlemin net bir süresi yoktur. Sizin amacınıza göre değişir sevgili dostlarım. Gözleminizin süresi, bunu bir kere daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Bir diğer ifademiz, gözlemci birden fazla ise ve form kullanıyorsa gözlemciler arası bir ne yapmamız lazım? Tutarlılık oluşturmamız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Gözlemci birden fazla ise ve bir gözlem formu kullanıyor ise gözlemciler arası tutarlılığı sağlamanız gerekiyor. Buna dikkat ediniz. Yani o yüzden biraz sonra veyahut da ikinci dersimizde anlatacağımız gözlem formu nasıl oluşturulur da dikkat etmeniz gereken şeyler söyleyeceğim sizlere. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Aksi takdirde yani siz Mersin'e giderken diğer gözlemci tersine giderse bu iş olmaz. Yani sizin gözlem formlarınızda geçerlilik ve güvenlik açısından da bir sağlamlık olacak ki benzer şeyleri gözlemleyebilirsiniz ve gözlemciler arası tutarlılık yüksek olması lazım. Bunu tabii çeşitli bir şekilde sayısallaştıranlar da var. Bunu kitaplardan bakabilirsiniz. Ben vermeyeceğim bunu. Yani bunu işte gözlemciler arası inter-rater reliability denir buna. Hani gözlemciler arası iç tutarlılık katsayısı diyenler var. Ben böyle sayı yani nitelde ben sayıya girmem. Ama nicelde istediğiniz kadar istatistiğe sizi boğarım. Bir dahaki dönem belki nicel araştırma dersine katılmak isterseniz orada görürsünüz ne demek istediğimi. Ama burada sayıya girmem arkadaş. Nitel araştırmanın doğasında sayı yoktur. Bunu bir kere daha altını çiziyorum. Herkese ilan etmek istiyorum. Nitel araştırmanın doğasında sayı yoktur. Sayılarla uğraşmayın boştan yere. 2 tane, 3 tane, 5 tane, 10 tane gözlemci kullanıyorsanız, ne kadar gözlemci kullanıyorsanız o gözlemciler arasındaki tutarlılığı bir şekilde ifade etmeniz lazım. Ama bunu sayılarla ifade etmek yerine dediğim gibi, ama tabii ediyorlar, yapacak bir şey yok, sıkıntı değil. Edilsin. Yani .95 oranında gözlemciler arasında tutarlılık vardır der geçersiniz. Sorun değil. Yani bir nicel bir pozitivist anlayışta sorun değil ama ben şunu göstermenizi tavsiye ederim. Yani özellikle madde bazında, her madde bazında genellikle hangi puanları verdiğinizi, yine belki sayı olacak ama hatta hangi gözlemleri yaptığınızı, hangi notları tuttuğunuzu kanıtlayarak, göstererek aslında gözlemcilerinizin arasında tutarlılık olduğunu söylemeniz lazım. Öğretmen derste işbirlikçi yöntem kullanıyor bir maddemiz olsun. Mehmet Gazi Aslan buna 4 puan verdi. Semih Hoca buna 2 puan verdi. Yani beşli likert olsun atıyorum şu anda.
Yani bir tutarsızlık söz konusu. Bu tutarsızlığın niye olduğunu Semih Hoca ile Mehmet Gazi Hoca açıklayabiliyorsa doğru olan budur aslında. Onu demeye çalışıyorum. Veyahut da bu maddeye dediğim gibi işte öğretmen sınıfta işbirlikçi öğrenme yöntemi kullanıyor ifadesine Semih Hoca da Mehmet Gazi Aslan Hoca da 4'er puan verdi. O zaman neden 4 verildiği açıklanabiliyorsa aslında tutarlılık bu demektir aslında. Yani ben bunu yapmanızı tavsiye ederim sevgili dostlarım. Aksi takdirde iş sayılara dönüyor. Bunu bir kere daha hatırlatmak istiyorum sizlere. Evet. Gözlem kısmı nasıl yazılmalıdır kısmına geçeceğim biraz sonra ama önce bir şöyle gözlemle ilgili genel olarak bir toparlama yapmam gerekirse ve sizlerden soru varsa onları cevaplamam gerekirse öncelikle bir tekrarlayayım. Dedik ki daha çok doğal ortamda yapılır gözlem. Mutlaka araştıracağımız konunun ortamında gözlemcinin olması gerekiyor. Gözlemci yani araştırmacının yapılandırılmış olabilir, yarı yapılandırılmış olabilir veya yapılandırılmamış olabilir dedik. Veya katılımcının durumuna göre katılımcı ve katılımcı olmayan gözlem olabilir dedik. Mutlaka uzun süreli etkileşimin önemine dem vurduk ve doğal ortamda olacağı için o ortama ayak uydurmamız gerektiğini söyledik. Gözlemin net bir süresinin olmadığını ifade ettik ve gözlem formu kullanılıyorsa kullanılması aslında çok daha iyi olur. Yapılandırılmış açısından, yapılandırılmış gözlem kullanmak açısından ve gözlem formu kullanılırken de mutlaka eleştiri alınabiliyor. Gözlemcinin birden fazla olması bu eleştiriyi ortadan kaldırabiliyor. O yüzden çalışmalarınızda, nicel çalışmalarda da bakın gözlem kullanılabiliyor. Çalışmalarınızda mutlaka birden fazla gözlemcinin olması o gözlemin inandırıcılığını, yani iç geçerliliğini artırmak açısından bence fevkalade olur sevgili arkadaşlarım. Evet, gözlemle ilgili genel olarak söyleyeceklerimiz bunlar. Sorularınız varsa alayım sevgili dostlarım. Evet, Mehmet Gazi Aslan Hocam buyurun.
Hocam katılımcı gözlemde gözlemci bir nevi kendini, kimliğini falan gizliyor mu? Teyit amaçlı sordum, öyle anladım ben sanki ama.
Katılımcı gözlemde biraz önce söylemiş olduğum gibi şu yol en güzeli de en etik olanıdır. Araştırmanın amacı, araştırmacı olduğumuz söylenebilir ve araştırmacının katılımcılara, katılımcıların da araştırmacılara ayak uydurabilmesi için belli bir zaman geçirilmesi gerekir. O zamana kadar gözlem yapılmaması lazım. O veriler oraya kadar elde edilen verilerin kullanılmaması gerekir. Çünkü henüz alışma evresidir ve özellikle katılımcılar doğal davranışlar sergilemiyordur o esnada. Ne zaman ki siz katılımcı olarak katılımcılar araştırmacılara alıştı, o zaman doğal bir gözlem başlar. O zaman ondan sonra veri tutmaya başlamak lazım ya da veriyi toplamaya başlamak lazım. Mehmet Gazi Aslan. O zamana kadar bu durumu yapmamak lazım.
Etik açıdan dediğim gibi çalışmanın başlangıcında bu durum söylenebilir. Ama özellikle etnografi çalışmalarında bu durum biraz ihlal edilebiliyor diyebiliyorum. Yani okuduğum, gördüğüm çalışmalarda. Çünkü o kültürü analiz etmek için belki araştırmacı kimliğini saklayabiliyor ama en azından belki çalışmanın sonucunda <laughs> böyle bir araştırma vardı şeklinde söylenebilir belki ama bu da ne kadar etikle bağdaşıyor işte. Ben kendi kafama sorduğum ya da kendi zihnime sorduğum zaman bunun cevabını bulamıyorum. O yüzden ben o riski alıp başlangıçta etik kurallar çerçevesinde amacımızın olduğunu söyleyip bir araştırma yönelik bir amacımızın olduğunu söyleyip katılımcılarla araştırmacının birbirine alışmasını beklemesi gerektiğini savunanlardanım. Evet, Kezban Silkin hocam buyurun.
Hocam benim hatırladığım kadarıyla gözlem bir durum çalışmasında bir de etnografik çalışmalarda kullanılıyordu. Diğer desenlerde gözlemi hani kullanabilir miyiz yoksa bu isteğe bağlı bir şey mi? Ben çok şey yapamadım.
Evet, bunu teşekkür ederim. Bu soru bazında genel olarak yine açıklayalım. Görüşme, gözlem ve gelecek hafta konuşacağımız doküman, görüşme, gözlem ve gelecek hafta konuşacağımız doküman tüm nitel nitel desenler için geçerlidir. Etnografya, grounded theory, eylem araştırması, durum çalışması, işte fenomenoloji, hepsi için görüşme, gözlem ve doküman kullanılabilir. Ama mesela gözlemi şeyde söyleyelim, fenomenolojide, çünkü biz biliyorsunuz tecrübe araştırıyoruz ve özellikle olağan dışı bir tecrübe araştırıyoruz fenomenolojide biliyorsunuz. Dolayısıyla gözlem yoluyla çıkartmak biraz zor olabilir o tecrübeyi, o deneyimi. O yüzden görüşme yolunu daha çok tercih ediyoruz. Baktığınız zaman da zaten fenomenolojide de 100 çalışmanın 95'inde görüşme kullanılmıştır. Ama şeye baktığınız zaman eylem araştırmasında gözlem de kullanılabilir, görüşme de kullanılabilir. Çünkü orada biliyorsunuz bir eylem planımız vardı. O eylem planını başarıya uğratmaya çalışıyorduk. O eylem planını başarılı kılmak için gözlem de olur, görüşme de olur. Etnografyada mesela şimdi o dedik ki etnografyada doğal ortamda gözlem yapacağız dedik. Yani kültürü analiz yapacağız dedik. O kültürü analiz ederken belki dediğim gibi onlarla benzer şeyler yaşamamız gerekiyor dedik. Çünkü etnografyada birebir, hatta dediğim gibi tamamen katılımcı gözlemin olması çok faydalı. Çünkü o ortamı iyice teneffüs etmemiz, solumamız lazım. Şimdi burada durum ben sizinle bir görüşme yapayım demek biraz tuhaf.
Dolayısıyla gözlem çok daha mantıklı bir veri toplama aracı olarak gözüküyor. Ama gözlem kullanılmayacak diye bir kaydı yok. Yani belki araştırmanın, yani etnografik araştırmalarda da belki çalışmanın sonucunda sonuna doğru özellikle belki bitirmek aşamasında bir gözlem kullanılabilir. O kültürü daha iyi analiz etmek amaçlı olarak. Dolayısıyla tüm desenlerde her üç veri toplama aracı da gözlemde, görüşmede, dokümanda kullanılabilir ama birisinin ön plana çıktığı desenler var. İşte bir daha söylemek gerekirse fenomenolojide görüşme ön plana çıkarken etnografide gözlemin ön plana çıktığını görüyoruz. Yaptığımız çalışmalarda, yapılan çalışmalarda daha doğrusu sevgili arkadaşlar. Evet. Var mı gözlemin teorik kısmı ile ilgili soracağımız soru? Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar.